Hepinize selamlar arkadaşlar. Ben Musti Reis. Bugünkü konumuz arkadaşlar, Amerika borsasında nasıl alım satım yapılır, nereden alım satım yapabiliriz veyahut da hangi uygulamaları kullanabiliriz? Bunu göstereceğim arkadaşlar. Benim kullandığım uygulama arkadaşlar Midas. Çok kolay bir şekilde alım satım yapabiliyoruz Midas sayesinde arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Keşfet kısmına geliyoruz arkadaşlar. Burada istediğiniz Borsa İstanbul'dan da hisse alım satım yapabiliyorsunuz yani. Ama burada ben size bugün Amerikan borsasından göstereceğim. Bakın keşfete geldiniz, Amerikan borsasına tıkladınız. Midas'ı indirip kayıt olduktan sonra. Burada istediğiniz bir popüler liste bakın. Hangi alanda istiyorsunuz almak istediğiniz hisseyi? <clears throat> Sanayi, hizmet, teknoloji, sağlık başta olmak üzere. Mesela biz buradan bir tane arkadaşlar sağlık seçelim başta olmak üzere. Sağlık hisseleri burada çıkıyor arkadaşlar. Yurt dışı bakın dolarla gösteriyor zaten. Sağlık hisselerine baktığımız zaman haftalık değişim, hisse fiyatı mesela tıkladınız. Bakın arkadaşlar şu an tek bir hissesi 639 dolar üzerinden. Yani bu Amerikan borsası da arkadaşlar akşam saat 5.30'dan, yani bizim saatimizde öğleden sonra 5.30'dan gece saat 00'a kadar, yani 12'ye kadar açık. Yani alım satım yapabiliyorsunuz gece saat 12'ye kadar. 5.30'dan 12 arası açık. Diyelim bunu beğenmediniz, başka şirkete bakacaksınız. Mesela geri çıkın. Teknoloji hisseleri yurt dışından bakın. Gördüğünüz gibi Google, ondan sonra Apple, Microsoft. Gördüğünüz gibi zaten tek bir hissesi 403 dolar Microsoft. Bakın burada alt seçeneğine tıkladığınız zaman kaç adet almak istiyorsanız, mesela bir adet almak istediğiniz 403 dolar. Mesela 10 adet almak istediğiniz 4000 dolar olarak gözüküyor arkadaşlar. Gelelim bu alımı nasıl yapacağız? Yani parayı nasıl atacağız Midas'a? Onu da göstereyim arkadaşlar. Profil kısmı var bakın sağ aşağıda. Profile geldiniz. Tabi bunları yapmadan önce hesabınızı oluşturup görüntülü görüşmeyle Midas hesabınızı açmak zorundasınız. Ondan sonra geldiniz profile. Bakın arkadaşlar para transferleri. Midas'a para aktar diyor arkadaşlar, gördünüz. Midas'a Türk lirası aktarın arkadaşlar. Midas üzerinden dolara çevirebileceğiz. Ve komisyon kesmeyecek. Bakın arkadaşlar 10 dakika içerisinde gerçekleşen bankalar. Buradan mesela seçiyorsunuz. Elinizde hangi banka var? Akbank var, seçtiniz. Bakın. Burada ne önemli? IBAN'ı aldınız. Açıklama kısmına kodu yazmak zorundasınız ki para gelsin arkadaşlar hesabınıza. Yoksa bir karışıklık olur, aksama olur, gelmeyebilir. Bu kod çok önemli, açıklama kodu. Açıklama yazıyorsunuz para gönderirken. Gönderdiniz arkadaşlar. Geri geliyoruz ana sayfaya. Paramız burada bakın arkadaşlar buraya düşüyor. TL alım gücü dediğimiz yere düşüyor arkadaşlar. Bu para TL alım gücüne düştükten sonra döviz al sat var. Tıklıyoruz döviz al sat arkadaşlar. Bakın 25 dolar mı almak istiyorsunuz? Bakın. Kaç paraymış? 783 TL'nizi alıp sizin hesabınıza 24 dolar falan aktarıyor. Yani dolar hesabınıza.
Veyahut da 30 dolar almak istediğiniz 90 dolar, bakın TL'si yazıyor. Alıyorsunuz arkadaşlar. Geldiniz aldınız diyelim. Bakın TL alım gücünün yanında USDT alım gücü diyor arkadaşlar. Burada alım gücünüz gözükecek dolar olarak. Ve ondan sonra geliyorsunuz arkadaşlar piyasalar. Amerikan borsasında bakın burada düşen çıkanlar da var, en çok düşenler. Bunları da kontrol edebilirsiniz. Geldiniz, atıyorum mesela ben Tesla'dan örnek vereyim. Tesla hissesine geldiniz. Ne diyor? Bir hissesi 183 dolar. Geldiniz bir adet almak istediğinizde 183 dolar vermeniz gerekiyor. Bakın dolar alım gücüne bakın. Ne kadarlık dolar alabiliyorsanız bakın burada hisse adetini yazdınız ya. Fiyatı yazıyor zaten. Ondan sonra şu yetersiz alım gücü yeri al olarak gözükecek arkadaşlar. Para yatırdığınız zaman, dolara çevirdiğiniz zaman al olarak gösterecek. Buradan da alımınızı anında gerçekleştirebiliyorsunuz arkadaşlar. Bakın şuna dikkat edin arkadaşlar. Amerikan borsaları arkadaşlar. Sabah bakın gördünüz mü 29 Ocak 5.30. 5.30'dan yani öğleden sonra 5.30'dan gece 12'ye kadar açık arkadaşlar. Yani 5.30'dan gece 12'ye kadar istediğiniz zaman alım satım yapabiliyorsunuz Amerikan borsasında. Yani arkadaşlar kısacası dolarla hisse almak bu kadar basit arkadaşlar. Takıldığınız, yapamadığınız bir yer olursa arkadaşlar bana sorabilirsiniz. Yorumlara bakıyorum. Videom bu kadardı. Beğenirseniz sevinirim. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun.